Kadın ayarlıydı bu. Başkomutanı Yani bu ay kırmızı medveni ya. Bize diye. Hazal Kurmaç. Afi Hatta bir gün Erbeciğim teknoloji. Böyle ki adamın ya. Evan Belazgir. Hasan Ne oldu? Bir امر زیارتی حسن پاشا امر جل حسن پاشا نام حسن پاشا مای هیچ بود در حسن پاشا هین حسن پاشا ام بیشن سبحان داری او بیا پا چهوی ام جوازی اخلاطی برا شیبو هی بیونا پرا حسن وان هی او نو جی جو داتی لقب اکشی پرا حسن دیده بسی حسن پاشا پرا حسن Yani tarih 1070 şey. Her bunu o mezarı mı, kolye Her bunu, her bunu, her bunu. Hatta ben bir zaman ki Mesela mezarın dijvatın duğu nofebi. Tamam nofeb dijvatın duğu nofeb karakiye karışık ya avat bey, avat del vosma, çırak Ha, evet.

Avtoro sunuyor da partimemdən amma partime səsəm. Amma bütün sənəri blin kiynər Çinə İran. Amma alq yapmaz bir məpadaxın adına. Bunun fonu digərdir. Ə Türkiyə sərhəd sözmüştünə gənavi almalı. Gənavi elməsin. Altına belə qeyrəbəki götürə bilməzs heç. Bu məqasər və qeyrəbə qoyursan, bu sözün boş çəyə bunu hatırla. Asit benzo metre var? Az de varır? Kim var? Kim ne var? Merak ettim. Valla bazı ha paşana metro parız birey hep buna. buna. Da esas şeyi sorduz ya. Day buna. Parız mı aradım paşa kışın ya bana aradım paşa ki bu düzme. Başı çıkıyor yani. Mesela ne ne şu derdi var abi bize. Bu bizden ودو ما قلنا بجا بسيري وشيك أبي حصل بيوم تبرا وحي مرات بينا هوا مدات بينا ولا مرجي حالي تشيتي أبش بس مملكتي فقونا وعطنا بي داري تاوك أي قد يفرسا لغو ما قد يعافي يوم أبدل أه دلت من تيل ردوه ده هادي وعلى شوال تشير بي رما فقو ها صلاة بي رمبازي باشكي هر چهات بيش حالي برا داري زيدنا داري برا جيريكي دار

yedne nov ilan. Yani de o sizi kuvvetine bu tiye millet ve şovant şey nayle pazarı kazım, karar bu bide zıvısan Deri tenge çıt kazır bide. Halbuki havin bir çüne. Çıma zıvısan edin. Ve ezmere kira millet, Ali ki ve geri ve geli bira geli kızmama ve Cüvede hatta o zaman Efendim yani sen Ama idi idi millet şansı yıkar ve ertek var Ama ben kirabı ki Yalnız azura hizmet bilim Hatta cihye kirabı ki Neden hatta kubiye Haydi kere peşi Per giden peşi Para ya Fıcari hafmatın hafmalı ne yapar Para toplum Gerçekten Adalet Ekim'e izin çekme, izin almak için bir parça Mesela Eda'nın evinde bir zaten uzanıyor. bizim veren şehir Urfa. Sinirli diyar beyti. Hatta sinirli olanı izinle cebik et. Mesela Ebu Şi, izinle Ebu زين باشا يملي دوجي سنة ديار بيك سنة ديار بيك حتى بتيسي حتى يزمي داس مرة باشا قابية والي جي داس باشا يبقى حتى بيجا أزرقاني دار كورتون أزرقان ناو بي أزرقان ناو باشا بحر ظلم تابر كي دحف شي ريوي ها كي حوشا يبلن بي غازي Mukavakatı yaptı, tevhid dedi. Vekine işte bir tıcı hayvanı. Bazı faruz ciddiyim. Bana hakim de buraya az verir. Faruz hep, felçer ekber her yer, hep Her taraf dedi ki işi yok. E bey beylik mahiyeti olan her yer. paşayı devret gibi yapalım. Yani şu darık kabza Ve her şey, lafça abi dinheyle, evli şey, hele ekber, beni ilk این ایدویجیت قطع داشت. آرادین پاشان سریب مدت و چایی ساقی و فارس به شیر اشتدار داشت. از حاضرا به شیر حیوان افتاده ایمه، اشیرا دلیل در اینجا اتاجه نیتشه. دیشنید به شیر آن پاشا حاضرا و دلیل در اینجا دلمات نیست. این فارس در پاچه یاد دیگه،

Долоси одружирах бадли вот чек кагоми диш се ора барод дал хабар да ни чу ми кабар ва дил дио села сите. Балданде је па соло пацка шури он барод мео таске. Јеки ме хасани пелаге а за каразовскол купи. А нови деоби. Језин а коли че дај мало део саки

Bu da, yani. Dedi, Dedi, galop, ben bu mi ona? Ne diyeceğim ortaya dalıyordu. Demek ki bana Çünkü bana kim ki kuvvet Dedi, et, şey, der, e. Hatta yalnız rahatlar. Hep belki beni eskirsin. Hatta rahatlar. Hem ben ne oldu? serpa itizamı salonu övüştü. Ağabey. Kadar diye zaten ne var yok. ne kadar seni bu çünkü. var Bu sekinin falan. أو ديو برال هاكو ديو بيتك أو يصارون يجي أمريكا o sit pasajı ayrıyeten Allah Bahar Evabı Cem murad Heya Hazran Allah mevanda Hazran Kerim. Zalim. rahmetli Murat Fazlı Fatih. Allah Bazı Fazlı Başkan Mevlu Akıllı Nasıl Ona Dersin? Sesi Yatsın Evvela Doğuza Hazran Ya Bu Bir Sesi Yat Doğuza Ne Şaşırt? Ve Hemal Cil Vurşit Bahar Bir Çadırı Dam Ya. Ve

و ترا رمایداند، رن هست فامیلی باید که رمیلیخ، رم آقای داور جه و تکرار خاله قاضی هست به حدود یفی مسافرت نه هوا دخواه، دز رم آقای داور مالتنی است در اسیا ریج دارد که من هم دنست که رم بازی باش میاد و گلی اسماله گلی جامبی را Zıpkana yaparızım dedi ki hani de ki siyarımız yok dedi O cinazeyi kattfazı var buraya elden bayağı. Ezveti mi? Evet. Ne kadar. Buna o. Ecevi çavi evrim hemen ama şu boş Millet hiç bu ilan evi dersi yönü boş hakikaten. Ne yapalım buraya ki şu boş ki. Ben hiç buraya Al adalet Çabır demokrasi çabır hep çeviriyor, hukuk çeviriyor, uzak Yani ben devletin bu hizmet gününe. devletin bu hizmet nasıl, devletin bu hizmet Bu bu cidden bu cidden bu bu لكنهم يحاولون ان يحاولون ان يحاولون ان ان يحاولون ان يحاولون ان ان يحاولون ان يحاولون ان ان يحاولون ان يحاولون